Ahlaksız adamlar. Haysiyetsiz herifler. İnsanın silah arkadaşının röntgenlediği nerede görülmüştür he? Şerefsiz toz bağlar. Estağfurullah komutanım. Röntgen niye yemedik valla? Evet. Zehra abla vaktinden önce çıka geldi. Abla ne demek? Geri zekalı. Burada mahalle dizisi mi çekiyoruz? Şerefsiz herifler. Geri zekalılar. Dua edin. Zehra binbaşı sizleri mahkemeye vermedi. Ne yani? Şimdi yırttık mı komutanım? Hapisten evet, ama cezadan asla. Size bugüne kadar gelmiş geçmiş en ağır cezayı vereceğim. Aha şimdi boku yedik gibime geliyor. Şimdi pozisyon alın bakayım. Tam beş tane şınav çekeceksiniz. Emin misiniz komutanım? Sadece beş tane mi? Sen kapat sarık. sırık! Şınav vaziyeti alınacak. Al! Kurban olurum lan ben böyle cezaya. Değil mi lan? Beş çinevi vallahi ben bile çekerim ha. <laughs> ben bir keresinde altı tane çektim. <laughs> Başla. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. Bir. İki. Üç. Dört. Devam et. Bir. İki. Üç. Dört. A devam et. Ne beş 4, anlıyorsun ya? Ha? İki. Üç. Dört. Ig su, bir. bir, bir <tberspace rağlamalar> <lüz Project> Abicim, adam resmen öldürüyordu bizi vallahi ya. <laughs> Öldük ki zaten. Bir ara hiç beş demeyecek zannettim vallahi. Ya oğlum yine insaflı adammış lan. Babam olsaydı hala dörtteydik be abi. <laughs> Biraz hırpalandık falan ama değdi lan çocuklar. <laughs> Manitalar o kadar güzeldi ki. <laughs> no, pis herif. kızları sen kestin, cezasını biz çektik. Bugün bana, yarın sana. Hem kızlar kaçmıyor ki. Evet <laughs> tam. Bir düşünsenize beyler. Şu anda 20 metre gerimizde 40 tane kuzu yola. Ay yazık. Demek onlar da yorulmuş ha. Konumuz o değil aptal. Ne diyorsunuz lan? Bir ziyaretine gidelim mi arkadaşlarım? Manyaklaşma oğlum, manyaklaşma. Ben beş tane daha şınav çekemem. Ben çekerim aga. Kötüye kötü. Gerekirse elli beş tane daha çekerim. Affedersin ama bok çekersin. enaiye bak, elli dörde gelince binbaşı yine başa döndürecek haberi yok. <gülüyor> <gülüyor> ya ne diyorsunuz oğlum? Bir şansımızı deneyelim mi? Oğlum birbirinden güzel kırk tane kızdan bahsediyorum ben burada. Tamam da bu saatte nasıl gireceğiz kız koşuna? Kapıda nöbetçi var. hı. Aa. O zaman mecburen kandıracağız nöbetçiyi demek ki. Kız kılığına falan giremeyiz oğlum. Unut sen bu işi. Tamam o zaman. Biz de subay kılığına gireriz güzelim. Subay mı? İyi de subay kıyafetini nereden bulacağız? Selamun aleyküm. Ben de geçmiş olsuna geldim. Bir şey lazım mı? Bak bende ağrı kesici var, pomat var, kas gevşetici var. Bende her şey var biliyorsunuz yani. Biz de tam senden bahsetmek üzereydik abi. ...gidiyorsun burada. Hey. <gülüyor> <gülüyor> yazık oldu lan. çıktı çocuğun. Ulan yazık be. Ben bunu tanıyorum lan. Nizamiye'deyken beni dışarıya bırakmamıştı. Ümüğünü sıkıp öldürdün. Şey Hadi Gidelim. gidelim. ...gönüllü olarak askere gelen kızlar sizsiniz ha? Evet komutanım. Asker? Adın neydi yavrum senin? Tankçıer Melisa Toros Mersin Emret komutanım. Melisa, telefon numaran kaç? Pardon? Telefon numaran kaç dedim asker? 533-231-66-66 komutanım. Aferin. Senin adın ne yavrum? Tankçıer Esra Sezer Ankara. Evet komutanım. Ya güzelmiş. Peki burcunuz? Balık komutanım. Harbi mi? Benim de. Balık mi? Ay inanmıyorum benim de. Efendim? Yükseleniniz ne komutanım? Yükselelim yükselenim neden benim ya. çocuklar? Demek adın Arzu. Evet komutanım. Peki şu şarkıyı biliyor musun? A benim Arzu kızım. A benim, Arzu kızım. <laughs> Arzu kızım. <laughs> İzin almadan gülme. Bir asker komutanına asla gülmez. Ama komutanımız şaka yaptı komutanım. Olabilir. Yine de izin almadan gülme. Var mı kız Hayda. Ne olmuş burada böyle ya? Emekli <laughs> en <laughs> yerde. Yerde sürünme. Bu zinciri nasıl bu kadar rahatlıkla çevirebiliyor biliyor musun? Ha? Eyvah, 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 eyvah. Eyvah. <laughs> ya mesela şu bizim Bedri var ya Bedri. <laughs> Babam olacak yaşta. Hala binbaşı. <laughs> Bak şimdi koparıyorum. o <laughs> <laughs> oh. Ay Yok yok, şaka şaka. Ay pis şey. İlk gördüğümde ben de inanmamıştım. Ay canım, saf bu ya. Vur bakayım bana. Efendim? Vur. Bak, bileği böyle tutup çevirdin mi çıt diye kırılır. Ay. Ne oldu? Ay. Canım acıdı. Yok öyle askerlikte canım acıdı, manım acıdı falan. Ay. Ee, Taksim'de bulundun mu hiç? Yok ben İzmir'deyim. Ya, güzel. Ee, hangi takım taraftarısın peki? Galatasaray. Ne? Ben de. Ya. Tabii ya, ne sandın? Neredeler? Kız koğuş tefte tefteş ediyorlar komutanım. Ya, kaç kişilik bir heyet bu? Altı kişi sayabildim komutanım. Biri Karacı, Diğeri havacı olmak üzere iki general, ee, bir amiral, iki saf komandosu ve bir de bando şef var komutanım. Bu ne biçim heyetmiş böyle ya? Bir tane daha geldi ya. Ne oluyor burada? Nedir bu haliniz? Ha? Bu ne rezalet? Asker ocağında bu ne cıfıklık? Yoksa siz kendinizi hala okulda mı zannediyorsunuz? Ee, yok. Ha? Ee, şahsen ben zannetmiyorum. Ee, galiba askerdeyiz. Değil mi arkadaşlar? <laughs> üniformalarını nereden ve nasıl temin ettikleri bulunsun ve derhal gereği yapılsın. Emredersiniz komutanım.